Balçova Belediye Başkanlığı için aday adaylığı dosyamı vermek için bulunmaktayım. yirmi dokuz Kasım günü yönetim kurulu üyesi olduğum Peyzaj Mimarlığı Odası'ndan istifa ettim. Balçova Belediye Başkan aday adaylığı için. Türkiye'nin ikinci yüzyılında bir değişim yaşıyoruz. Kentler değişiyor, insanlar değişiyor, doğa değişiyor, talepler değişiyor. Çalışmalarımıza yaklaşık iki yıl öncesinden başladık. İki yıldır Balçova'yı çalışıyoruz. Sahada şu anda arkadaşlarımız anketler yapıyorlar. Bu anketlerde Balçova'nın sorunlarını anlamaya çalışıyoruz. Balçovalı ne ister? Halkımız ne istiyor? Ne sorunu vardır? Bunları teker teker tespit ederek değişim taleplerini göz önüne alıyoruz. Buraya hizmet veren bütün belediye başkanlarımıza, şu andaki belediye başkanımız da biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partili. Her, bir, her belediye başkanımız buraya bir değer kattılar. Ee, Balçova'nın gelişmesi için, büyümesi için daha da ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Öncelikle herkese teşekkür ederim. Eşime ve kızıma da benim yanımda oldukları için de çok teşekkür ederim. Eşim Asuman Hanım, kendisi öğretmendir. Şu anda emekli oldu. Kızım Şevval. Şevval öğrenci, L G S sınavına hazırlanıyor. Dediğim gibi tekrar etmek istiyorum iddiamı. Sadece İzmir'in en değerli ilçesi olarak yaratmayacağız. Türkiye'de de bir başarı hikayesi olarak ortaya çıkaracağız. İddiamız budur.